Yanıyor tarafa git.
Kavruldu mu anne?
Ne bu kavruldu gayrı. İyi pişti. Yumurtasını da koyayım.
Çayı bunda mı demledin?
Çay demledim. Kolumuz kaldırmıyor diyorsunuz büyük de. Demlemedim.
İyi oluyor, bol bol içiliyor da onunla.
Tamam, biraz öyle dursun.
Tamam. Şöyle. Selamlar tekrardan canlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler iyiyiz, Allah'a şükür olsun. Bugün 3. günümüz buradaki.
<laughs> Çocuklar gitmem dedi.
Çocuklar gitmek istemedi vallahi dün akşam. Yoksa dün bayağı ben gitmeye niyetliydim. İnternetim de kalmadı. Bana şey diyorlar, kısa video atıyorsun Göknur, niye uzun video atmıyorsun diyorlar.
Ha.
Uzun video atmaya internetim yetmiyor. Ben burada stok yapıyorum videoları. Eve gidince hepsini böyle uzun uzun atacağım inşallah, öyle yapacağım.
Benim internetten alaydınız mı almışlar?
Yok anne yetmiyor. Ben de videoda çok gidiyor internet. He.
Gider.
Öyle canlar. Bakalım kahvaltımızı yapalım. Annem kahvaltımızı hazırlıyor. Sen hazırlaya dur.
Hadi. Patatesi ben önce ufacık ufacık kıyıp onu kısık ateşte iyice hamur gibi pişiriyorum.
Aylin değil Aytu. Aylin sen koysun abi.
Pişirdikten sonra
Tamam sen biner, o küçükken koyarsın. Aylin abin geldi bineli hiç binmedi sen.
yumurtasını da çırpıyorum. Üstüne döküyorum. Baharatlıyor, üstüne döküyorum.
Hadi şimdi biner, biraz binsin abi. Ondan sonra sen binersin.
Bir kendi başıma olsa yapmıyorum.
Tamam haydi sırayla binersin.
Aman diyorum, onu zorsunu veriyorum kendi başıma olursa.
Sesiniz çıkmaz.
Yapmıyorum. İşte kalabalık çocuklar olursa yapıyorum böyle. Hem bereketli oluyor, hem de bunu daha iyi çok seviyorlar çocuklar. Aman diyorum ben kendime diyorum bir tane diyorum şey hazırlayıvereyim diyorum. Bir haşlayıvereyim yumurta diyorum. Bana böyle. Yeter.
Aylin. Yeter.
Şimdi hadi bakayım çocuklar toplanın masaya. İyice kavrulsun, benim bir tane büyük oğlum var. <laughs> O biraz şey yemez. İyice kızarsın der, iyice pişsin der. Biraz hütteremli İsmail'im. Öbürleri aramaz. Bu biraz o yurt dışından dışına geze geze her şeyi öğrenip beğenmiyor. <laughs> Ne yapayım? Ben de ona göre yapıyorum zaten.
Şimdi de burada köydeyiz. Köyde de kendinden hep işe gittik. Tarlamızı, bahçemizi, zeytinlerimizin diplerini temizledik. Kimlerini attık. Ondan sonra budadık. Onları 5-6 araba orada derenin kenarına götürüyorum. Odunlu, böyle koca koca odunlu. Götürdük, götürdük, döktük. Götürdük, döktük. Arabaya yükle diyor, götürüyor, döküyoruz. Bahçe temizleniyor yani. Bahçenin içi tertemiz oldu. Şimdi sürekli olacak. Bir de zehirlerini sıktıracağım. Bırakacağım. Yaza arşı da gübresini attırırım. Ondan sonra yine ilacı olur. Yaz günü işi bitmiyor. Ot çıkıyor, ot ilacı sıkıyorlar. Ondan sonra ne yapayım canım? Yanlarına gelmezsem olmuyor, olmuyor. <laughs> Olmuyor. İlla geleceğim yanlarına işte. Ben de tahammül edemiyorum. Ondan sonra gelirsem onlara yardım ediyorum işte. Ondan sonra yemeklerini yapıyorum. Çaylarını demliyorum. Bir elim ağrıya ağrıya. Yapmazsam olmuyor işte. Ben de böyleyim ta. Ben de böyle malımı mülkümü çok düşünürüm. Çok. Öyle öyle kızım, öyle öyle yavrularım. Öyle mal sahibi olduk çok şükür Allah'a. Amcanız da çok gayretliydi böyle bahçe yapayım, bahçe ekeyim. Ona çok şeyliydi. Meraklıydı. Salatalık ekiyordu bahçeye. Bahçemiz burada da var. Oturduğumuz yerde var, başka yerde de var. Biraz da başka yerde var. Şimdi benim oğlan oraya ev yapıyor. Ondan sonra ekme dedim. Her bir sefer ekmiş. Toplayıp götürüyor, bakkallara veriyor. Hobi. Emekli. Yapma oğlum herif, yapma herif, yapma. Yeter, yorulma yeter. En son yine ekti. Ekme bak yeter, bunu topla götür dedi. Baktım ki ne? Yine böyle şey esiyor. Yani ekecek böyle torbalı. Ekerken ayağını dansa ters geliyor. Kalçadan kolu kırılışı, ayağı kırılıyor. Ayak kırıldı. Bilmiyordu ayağının kırıldığını. Geldi dedi belim ağrıyor dedi. Bilmem ki belime eline melhemler sürüyorum, yakılar yapıştırıyorum, şişe çekiyorum, kupa yani. Yok, belim ağrıyor, belim ağrıyor. En son hastaneye gittik ki ne görün. Kalça kırılmış, ufanmış. Yemek vereceğim, size de vereceğim. Ondan sonra ameliyat ettiler ama o arada biraz da başka bir hastalık da çıktı. Olmadı, iyileşmedi, iyileşmedi. Ondan da gitti. İyileşmedi, kavuşmadı. Kavuşmadı. Aktı böyle yarasından, hep aktı, aktı, aktı. Ondan sonra da koydu gitti.
Gitti. Beni yalnız bıraktı işte. Ben de çocukların üstünde gidiyorum, geliyorum, bakıyorum, ediyorum işte. İskenderun'da kalıyorum da. Burada yazlık bahçe evimiz. Yani her şey muntazam. Orada ne varsa eşyamdan, şeyimden burada da aynısı var. Çünkü aradım mı aynısını bulabilmem için. Burada da biraz dağınık bura. Biraz dağınık bura. Aman dağınık ne yapayım? Yapar halim yok başka. Hiç yapar halim yok. İşte yaz günü de geliyor çocuklar. Havuza giriyorlar. Bahçe salıngaçla sallanıyorlar. <laughs> Ne yapayım? Ölene kadar onların başındayım işte. Kurban oldum Allah'ım sağlık versin yeter. Herkese versin Rabbim. Güzel günler göstersin kurban olduğum güzel Allah. Kimseye zarar ziyan vermez. Beni seven ve sevmeyene de. Sevenim de var, sevmeyenim de var. Allah'ım büyük. Rabbim büyük. Sevenim de var, sevmeyenim de var. Olur, her insanın olur. Kafamızı yormuyor.
Seni sevmeyen ölsün.
<laughs> Yok.
Ne demiş şey? Hangi şarkıcı söylüyor ya? Seni sevmeyen ölsün.
<laughs> Ne yapayım? Allah'ım büyük, Allah'ım yücedir. Ondan sonra işte orada da rahatım. Allah'a şükür burada da çok rahatım. Nefesim açılıyor, temiz hava. Temiz hava. Bahçelerin temiz havası geliyor bana. Benim bronşitim var aslında. Bu dumana şeye gelemiyorum. Burada da soba yakıyorum ama hadi.
Hadi hazır mı?
Hazır kızım hadi.
Şarkı var ya, hangi kim söylüyordu o şarkıyı ya? Seni sevmeyen ölsün, ölsün. İbrahim Tatlıses mi söylüyordu? He he, öyle diyordu ya.
Öyle. <laughs> Ama
Seni sevmeyen ölsün. Sen sevilmeyecek kadın mısın? Seni benim 8000'e yakın takipçim var, hepsi seviyor.
Allah razı olsun.
<laughs> Hepsi soruyorlar.
Allah razı olsun. Ben de onları seviyorum.
Göknur Nazmiye teyzem ne zaman gideceğin yanına, ne zaman onun sohbetini dinleyeceğiz, ne zaman görüşeceğiz. Hep yazıyorlar. Şimdi köye geldiğimi biliyorlar bazıları, şeyde paylaşmıştım. Niye köy videosu atmıyorsun diye, internetim yok diye atamıyorum. Ama bugün bir tanesi yüklendi. Öğlene izlersiniz inşallah. Gerisini de eve gidince atarım artık, ne yapayım. Hadi çayımızı içelim, biz kahvaltımızı yapalım.
Oldu. Oldu. Haydi.
Bardaklar falan götürmüş müydün anne? Ha, ben Aytuğ'un şeyini yapayım. Krebini yapayım.
Bunu Allah gidelim.
Yumurta. Ha şurada.
Dışarıda dışarıda.
Minnoş kalk. Aytuğ patatesi yumurta yemez. Patatesi kızartılmışını yer, öyle karışık yemez o. Ona ayrı yapacağız artık. Bir tane teflon tavamız vardı. Makine de mi acaba? Dün de çalıştırmıştık makineyi. Çalıştırdık mı? Yok kız, çalıştırmamışız.
Erdemler nerede?
Ana ben de makine çalıştı zannettim ha.
Aldım götürdüm bardağı.
Tamam, yok yok, şey Aytuğ'un şeyini yapacak. Krebini yapacağım.
Beşten alana da şey veriyorlar mı?
Yok, vermiyorlar.
Ona da versinler.
Ne veriyorlar?
Bir tane bedava.
Kaç taneye veriyor? 6 taneye.
Ama 10 tane.
10 taneye mi?
Ya.
Aa, bizim oradaki fırın 5 taneye veriyor.
Görüyor musun?
Hem de fiyatı da düşük. Dışarıda işte 5 liraysa orada 3,5 lira.
Herkes gelsin.
Hadi çocuklar, herkes sofraya.
Çayı da alayım da.
Sen çay doldur anne, ben Aytuğ'un
Paşam orada.
Rahmanirrahim.
krebini yapayım hemen. Paşa paşa. Paşa paşa yaşıyorlar onlar. Paşa. Ay. Benim bu oğlan kedi hastası. Kedi çok seviyor kedileri. Bana diyorlar anne eve kedi alalım. Yok dedim, alamam ben.
Ne yiyeceğim?
Krep yapıyorum aşkım.
Şimdi mi yapıyorsun?
Nereye? Evet. Heh. Ay, yıkadığım tavayı nereye koyduğumu bulamıyorum, iyi mi?
Gelsin ona da yap.
Hı. Boş ver, boş ver arkadaş. Hep sen ne diyorsun? Yumurtayı ne yaptım? Heh. Ay ay. Ay, ben her zaman diyorum anneme. Ne diyorum? Bizi seven de var, sevmeyenler de var. Aa, sevmeyenin canı cehenneme. Konuşmayanın canı cehenneme. Ay yağımız, yağ koyacağız. Hı. Kurumamış da azıcık kurusun. Anne çocuklara sulu koy ha çayı. Sıcak koyma. <laughs> Yakup'a bakın. Dış kapının demir kapıya asılmış. Mutfağın penceresini de açmadık. İnşallah Allah nasip ederse önümüzdeki yaz buradaki köy evimizin mutfağını tadilata geçireceğiz. Mutfağımız çok bakıma ihtiyacı var. Zaten böyle takipçilerin de görüyorlar, farkındalar mutfağınız şey falan diye. Daha önce de konuşmuştum zaten. İnşallah yaza o gün konuştuk hep abimlerle birlikte, abim, annem hep birlikte konuştuk. İnşallah bu yaz, önümüzdeki yaza yani. Allah nasip ederse tabii ki, yani ölmez sağ çıkarsak öyle denir ya. Allah nasip ederse, bir aksilik çıkmazsa, sonuçta bunlar hep maddiyata bağlı. Ha?
Şarjdan çıkmış ya.
Geri tak oğlum.
Ya bir saatte şarj olmuyormuş ya. Of ya.
Nasıl çıkıyor bu şarj?
Ya bilmiyorum kimse yüzüne ya.
Oğlum bu herkesin telefonunu şarj ediyor, seninkini yapmıyor sadece ya. Allah'ım ya, Aytuğ'un da telefonu bozuk. Şarj olmuyor. Eve gidelim, ilk iş onu hemen tamirciye göndereceğim.
Gece hususi kalktım. Şimdi Aytuğ'un, Alper'in şarjı bozuldu, şarj aleti. Aytuğ'un da telefonu zaten şarj yeri bozuk. Herkes anneannelerinin şarjıyla şarj ediyor. Sırayla şarja takıyorum. Vallahi gece kalkıyorum, şarja takıyorum tek tek telefonları. Önce Alper, anneminki takılıydı. Gece uyandım, kalktım, baktım anneminki dolmuş, Alper'inkini taktım. Sabaha karşı uyandım, kalktım, Alper'inki dolmuş, Aytuğ'unkini taktım ama Aytuğ'un da telefonu arızalı olduğu için işte şarj yeri olmuyor. Çok problemli. O da sinirleniyor, canı sıkılıyor. Dedim eve gider gitmez hemen telefonu tamire göndereceğim babanla. Öyle biraz önceki konuştuğum yarım kaldı. Allah nasip ederse inşallah annem önümüzdeki yaza dediğim gibi bir aksilik çıkmazsa, maddiyatımız yeterli olursa bu köydeki evimizin, bu evimizin mutfağını tadilat yaptır. Yani yeniden mutfak yaptıracağız. Bu tezgah sökülecek, bu dolaplar sökülecek. Banyonun yeri değişecek inşallah. Banyo ve tuvaleti arka tarafa alacağız. Arkada yerimiz var çünkü arka tarafa alacağız. Ondan sonra burası sadece büyük bir mutfak olacak. Pencere falan, kapı, her şey değişecek. Allah nasip ederse inşallah. Bakalım. Niyetimiz de var. Çünkü gerçekten her şey maddiyata bağlı arkadaşlar. <clears throat> Bahçemizin bakımı da maddiyata bağlı. Bu yıl annem çok masraf yaptı bahçe için. Bakalım Allah nasip ederse.
Neden küçük yapıyorsun?
Annem tava küçük olduğu için. Başka da büyük tava yok. Bunu ben yayarım etrafa. Bu yani 2-3 gün idare et böyle aşkım. Eve gidince ben yine senin istediğin tarzda bol bol.
Yarın mı gidiyoruz?
Yarın akşama gideriz anca. Baban gündüz evde olsaydı gündüz giderdik de akşam gündüze geçti. Akşam gelecek eve. O yüzden bize akşam gelir alır. Yarın da akşama kadar buradayız. Hadi bakalım, bugün dayın gezdirecek sizi. Traktörle gezeceğiz. <laughs> Bol bol video çekeceğim size. Ay, hepsini evde atacağım vallahi. Videolar eve gidince uzun uzun videolar gelecek.
Ama şişti.
Yani günde 2-3 video atıyorum ya. Öğlen videomu genelde uzun atıp diğerlerini kısa tutuyordum ben. Hepsi uzun gelecek. Çünkü stok yapıyorum videoları. Burada internetim az olduğu için. Ha, git otur annem sofraya. Hadi aşkım. Bugün dün akşamdan konuştuk. Kardeşim bizi traktörle, traktörümüzün arkasında römork var. Biz römorka oturacağız. Kardeşim traktörü sürecek, bizi gezdirecek bugün. Önce babamın mezarına gideceğiz. Ondan sonra abim işte ev yapıyor ya, bahçeye ev yapıyor kendisi. Gidip onu göreceğiz, bakalım ne durumda. Ondan sonra da gezeriz işte. Bizim dağ bahçeye gidelim dedi. Belki dağ bahçeye de gideriz. Gezdirecek bizi bugün.
Tamam. Bu da tamam. Ay ay.
Anneciğim.
Dışarıda kahvaltı yapıyoruz. Hava o kadar güzel ki.
Anneciğim.
Akşam çok soğuk. Efendim aşkım.
Siyah tabancanın şeyi nerede?
Bilmiyorum bebeğim. Senin çişin mi var?
Yok.
Akşamları soğuk oluyor. Gerçekten bayağı bir soğuk oluyor ama gündüz çok güzel ılık bir hava var. Şimdi dışarıya annem yine masaya kahvaltıyı hazırladı. Dışarıda dün de öyle dışarıda yaptık. Akşam yemeğini de dışarıda yedik. Daha doğrusu yani geldiğimiz günden beri ilk geldiğimiz gün sadece sabah kahvaltısını içeride yedik. Ondan sonra hep kahvaltı yemek hep dışarıda yiyoruz. Hava güzel gündüzleri çünkü. Akşam da erken yiyoruz. Abimler bahçeden gelir gelmez hemen yiyoruz. Onlar yorgun geliyorlar çünkü.
Basma. Ve yıkama.
Tamamdır bu da. Bunu da tabağa koyayım.
Yapma öyle.
Ne yok?
Kopar.
Hadi geçin sofraya oturun. Hadi.
Vermiyorum sana.
Hadi anneciğim sofraya oturun. Bu dolaplar falan değişecek inşallah. Aslında başka niyetimiz vardı. Annem buranın üstünü beton yaptırmak istiyordu. Burası çatı ya. Evimizin üstü çatı. Burayı beton yaptırıyor. Sonra annemgil, abimgil dediler yani beton zaten çatımız iyi, sağlam. Mutfağı yenileyelim dedik. Bakalım hayırlısı.